Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü serimiz böyle. Çok değişik şeyler olacak bu seri devamı. Anneciğim, ne yemeği yapıyorsun? Onlara yemek yapıyorum kızım. Sana yapmıyorum. Tamam. Ki ne zaman eve gideceğiz? Bilmiyorum. Sıkıldım ben. Tamam, git oradaki arkadaşlarla oyna. Tamam. Merhaba. Merhaba. Oyun oynayalım mı? Oynayalım. Tamam, ben geldim. Bekleyin, ben de geliyorum. Ay, çıkamadım. Evet, geldim. Ne oynayacağız? Saklambaç oynayalım. Evet. İlk sen dediğin için sen ebe ol. Evet, benim kızım zaten ebe olmayı çok sever. Neyse. Ben ebe olmam zaten. Evet, o hiç olmuyor. Ben oluyorum. Ama ilk sen dediğin için sen ebe ol. Tamam. Sayayım. Kaça kadar sayayım? Bir 20 falan. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Gel, çok iyi bir yer buldum. Gel gel gel. Şu çatı katına çıkalım. Evet evet, çatı katı. Çatı katında bizi asla bulamaz. Evet. Bulamaz bizi. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20, ay 20 idi ya. Siz çocukları gördünüz mü? Hayır, görmedik. Evet, hayır. Bir alt kata ineyim. Brrr. Merhaba. Sen kimsin? Ben tanımadınız mı beni? Daha buraya yeni geldim. Ben hizmetlinin kızıyım. Ha, tamam. Arkadaşlar onu sen odadan çık. Tamam. Burada değiller gibi gözüküyor. Aa, bunun arkasında olabilirler. Hayır, yok. O galiba şu anda alt katta. Bence çıkalım. Tamam, hadi çıkalım. Gel. Gel Tavşik. Geldim. Sobe. Sobe. Beni buldular mı? Evet evet, buldular. Ay, bizi bulamadın. Evet, bizi bulamadın. Bizi bulamadın. <laughs> Evet, bizi bulamadın. O yüzden ama bence o piti piti yapmamız gerekiyor. Tamam, ben de bu sefer ebe olmak istiyorum. Ama dur, daha o piti piti yapacağız. Tamam. Ben yapacağım, tamam mı? O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Ben ebe olacakmışım. Ya ben ebe olmak istiyorum. Ebeliğini bana verebilir misin? Verebilirim.
Tamam. Sen ebe ol o zaman. Tamam. Bir, iki. Ama ben 20'ye kadar saymayı bilmiyorum. O zaman 10'a kadar say. Tamam. 10'a kadar sayabilirim herhalde. O kadarını da biliyorumdur. Bir. Dur bir dakika. Duramadım. Bir. Gel bakalım gel, çok iyi bir yer biliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ablalar bizi kurtarın. Ben buraya saklanacağım. Sen saklan oraya. Sen saklan. Saklan saklan. Ben de şunun arkasına gideyim bari. Ben de bunun arkasına girdim. İnşallah beni bulamaz. Tamam, şimdi herkesi bulma vakti. İlk önce çatı katına bakmam lazım. Çatı katı. <laughs> Çatı katı çok zor gözüküyor. Ay yuvarlandım kız. Buradalar mı acaba? Hayır değil. Tamam. Ablalarının katına bakmalıyım. Burada bir kız geldi mi? Hayır. Burada birileri var galiba. Buldum buldum buldum. Prrf, prrf. Sobe. Ya beni buldu. Prrf, prrf. Ya beni nasıl bulmayı becerdin? Çünkü atlı karınca hareket ediyordu. Tamam. Ama daha şeyi bulmadım, Zeynep'i. Tamam Ponçik, onu da bulurum. Onlar da herhalde anne baba katındalar. Pırruf. Şöyle şöyle geçeyim. Bakayım bakayım. Şöyle şuralara girmiş olabilir. Çıkayım hemen hemen hemen. Pırruf. Sobe. Ya sobeledi. Ya ilk önce ben Ponçik'i ebeledim. Ponçik ebe. Ya niye hep ben ebe oluyorum? O zaman bir daha o piti piti piti. Ay o piti piti yapacağız. Bu sefer farklı yapmak istiyorum. Hayır ya, o piti piti daha güzel. Tamam. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Yine ben ebeyim. Evet ya, bu sefer sen ebe ol. Tamam tamam, ben ebe oluyorum. Gel gel, çok güzel bir yer var. Neresi? Şimdi ben anne baba yerine saklanacağım. Sen de şeye saklan. Sen de çatı katına. Tamam. Çatı katına. Şöyle galiba. Evet, buraya gireceğim. Ah, tamam, saymamı bitirdim. Neyse.
Of ya, ben de bu yemeği bir türlü bitiremedim. Mesaim de bitiyor zaten. Saate bakıyorum. Benim mesaim bitiyor. Bir çay kahve falan içeriz. Bugün bize kalabilirsin. Tamam. Şimdi sen kendini şimdi yemek alıyorsun. Yemek yiyorsun. Tamam. Aa, döktüm. Sakarsın kızım. Bir şey olmaz. Ben içecek alacağım sadece. Tamam. Tamam. Geldim. Bir dakika geldim. Uf kızlar çok yorucu ya. Çocuklar herkes toplu bir arada olacak. Aile toplu saati. Tamam. Pruf. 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 Ben geleceğim ya. Ben şuraya geçeyim. Bir dakika. Pruf. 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 Ya benim yanıma arkadaşlarım gelecek. Çık, arkadaşlarım gelecek. Çıkar mısınız? Of tamam ya. Ah, beni çağırıyorlar galiba. Pruf. Ha gel, hoş geldin tavşik. Hoş buldum. Hemen ben de geleyim bari. Pruf. Anne senin mesain bitti mi? Hayır kızım, bugün burada kalıyoruz. Yeah. Ben de geldim. Bırım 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 bırım. Aa, bu ses ne, bu ses ne? Evet çok korkutucu bir ses. Evet çok korkutucu. Korkutucu, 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 korkutucu. Aa, demir parçası. Demir parçası düştü. Demir parçası, herkes buraya gelsin. Geliyorum. Wow, demir parçası. Bugünkü serimiz bu kadardı. Görüşürüz. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yoksa terlik geliyor ha.